Geçtiğimiz günlerde katıldığı bir canlı yayında eğitim sistemiyle ilgili konuşan Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin, gerekirse kız okulları açılabileceği yönünde açıklamalarda bulunmuştu. Tekin'in açıklamalarına destek veren Saadet Partisi Edirne İl Başkanı ve Genel İdare Kurulu üyesi Avukat Sinan Tekin, Türkiye'de tek cinsiyete dayalı eğitim öğretim görmek isteyenlere alternatif sunulmalıdır. İsteğe bağlı hale getirilmelidir. Karma eğitim olabileceği gibi çocukları için ayrı eğitim isteyen ailelerin taleplerine de saygı duymak gerekir. Sayın Yusuf Tekin'in açıklamalarını olumlu bulduğumu ifade etmek isterim dedi. Avrupa'nın karma eğitimden vazgeçtiğine vurgu yapan Tekin, Avustralya'nın en önemli şehirlerinden biri olan Sydney'deki liselerin %12'sinde kız ve erkek öğrenciler ayrı bir şekilde eğitim alıyor. Avrupa'nın merkezi İngiltere'de 400'ü aşkın eğitim kurumu tek cinsiyetli olarak öğrenimine devam ediyor. ABD'de 506 okulda tek cinsiyetli bir model üzerinden eğitim veriliyor. 506 okulun 116'sında kız ve erkek öğrenciler ayrı bir şekilde okutulurken 389'unda ise sınıflar ayrı bir şekilde eğitim işleniyor. ABD'deki 84 üniversite ise sadece kız öğrencilere eğitim ve öğretim veriyor. Almanya'da 2001 yılından bu yana karma eğitim zorunluluğunun kaldırıldığı belirtilmektedir. Bilim insanlarının yaptıkları araştırmalar kız ve erkek çocuklarının ayrı sınıflarda derse daha iyi konsantre olduklarını ve daha iyi eğitim aldıklarını göstermektedir şeklinde konuştu.